Bir de bu son saatin gelişiyle ilgili aslında e, insanların tabii hani merak etmesi anlaşılabilir bir şey ama Kur'an zaten cevabını veriyor. Ama bazen de insan aklına şu soru geliyor. Yani ona göre mi hazırlık yapacaksın? Yani ne zaman kopacaksa o kopacağı tarihi esas alarak mı hazırlık yapacaksın?
Değil mi?
Yani sen her an kopabilecekmiş gibi zaten insan öldüğü zaman bir anlamda kıyameti kopuyor. Çünkü kıyamete kadar, tekrar dirilişe kadar bir daha bir irtibatı kalmıyor bu dünyada.
Evet.
Şura suresinin on sekizinci ayetinde diyor ki bakın haberiniz olsun o saat hakkında tartışanlar gerçekten uzak bir sapıklık içindedirler. Yani aslında o saat hakkında tartışmayı da Allah ortadan kaldırıyor. Çünkü yine bakın mesela Mümin Suresi, Mümin Suresi elli dokuzuncu ayette diyor ki şüphesiz o saat yaklaşarak gelmektedir. Bunda hiç kuşku yok. Yani bir inananın e, o son saatle ilgili sahip olması gereken bilgi o saatin gelişinde en ufak bir kuşku olmayacağı. Dolayısıyla kendini o saate her an olabilecekmiş gibi hazırlamak.
Hı hı.
Ee, yoksa yani şu zaman mı kopacak, bu zaman mı kopacak, kopmadan önce belirtisi ne olacak? Adam şey hesap ediyor yani belirtileri varsa eğer, hani biz bunu görme, çünkü o belirtiler çıktıktan bilmem kaç yüzyıl sonra kopacak deniyor. Ha, o belirtiler kendisi yaşarken koparsa rahat edecek yani, iyi. <laughs> En azından biz kıyameti görmeyeceğiz zannediyor herhalde, onun hesabını yapıyor. O yüzden inanan bir insanın hesap yapması gereken şey şu. İnsan dediğin varlık her an ölüme yakın.
Evet.
Bir insan öldüğü zaman bu dünyayla tüm irtibatı kesiliyor. Ta ki tekrardan dirilene kadar, yani o kıyam <coughs> etmeye kadar. E, o zaman bir insan öldüğü zaman kıyamet kopuyor demektir. Bizden bin yıl sonra kopsa, on bin yıl sonra kopsa bir şey değişmeyecektir. Bir gün sonra kopsa da bir şey değişmeyecektir. Hepimizin hazırlığını sanki her an kıyamet kopacakmışçasına yapmaktır. Bütün en makul olan budur yani.
Yapması lazım. Ahirete hazırlığımızı yapmamız lazım.